Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte My e, Brawl Stars'ta e, kupa kasıyoruz başka YouTuber bir arkadaşımla. <clears throat> üç kişi kasıyoruz kupayı ama hiç kupa kasıyor gibi durmuyoruz çünkü çok kötü oluyor. Hayır. At gitsin. Tamam. Dino ne yapıyorsun? Al artık ama ya. Neyse. İnternet biraz gidip geliyor, o yüzden çok bir şey yapamıyorum. Hop. Hayır ya. Olamaz. Ve ilk maçı kaybettik maalesef ki. <clears throat> Çok sesli konuşamıyorum. Özür dilerim. Şey diyeceğim. Bravo, okey. Okey aç. Lan yaz. Yok, okey. Aç. Tamam. Tamam. Arkadan çocuk sesi gelebilir. Özür dilerim arkadaşlar. Onda yapacağım bir şey yok. Maalesef ki. <laughs> Hemen karakter seçelim. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du du du. Bu haritada Max mi oynanır diyebilirsiniz. Ama bence oynanır. Ee, uzun bir aradan sonra geldiğimi hepiniz anladınız. Yani ne anlamazdı biliyorsunuz zaten. Yani bilerek video çekmedim, onu söyleyeyim. Ah, internet, internet. Al o yükleri, tamam. Hop. Almamız lazım. Dino ne yapıyorsun? Bu arada bu Dino altmış bir K kupalı <laughs> bir arkadaş. İmparator yine benimle aynı otuz bir K. Ben otuz dördüm aslında. <gasps> O Piper yapma bunu. Yapma yapma.
Hayır. Ya internet. Tam gidecek zamanı mı buldun? Tamam tamam, dur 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 dur, sıkma. Şimdi sıkma onu. Hayır. Tamam. Hayır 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 hayır, yapma yapma, geliyor. İki yerden de sıkıştırdılar. Sen git. Oo, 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 oo. Şu süperim de olsa iki dakika kurtulacağım. Hayır hayır. Şunu aldım mı çok iyi şeyler olacak. Ya ama arkadaşı gelme. Kardeş ölme. Dino. Bir şeyler yap. Basın şunu ya. Bu birader. İneceksin. İn aşağı. İn şöyle. İn. As, hayır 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 hayır. Hayır. Yapma. Ölmek istemiyorum. Hop. Vurdum. Hayır. Yapma işte. Ama yapma ya. Yapma yapma. Bir türlü alamadık şu yok ya. Bir türlü yok edemedik şunları ya. Heh, doğdu bizimki Dino. Hayır öldü. Hayır ama yapma bunu. İn. Ya oğlum ya. Uf. Ben eksi yemedim. Uhu. Aga be. Kara geceler üzeri. <laughs> Alamadık olsun. Yapacak bir şey yok. Du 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 du. Aha bir şey yazdı. Nasıl kaybettik? Acaba nasıl? Neyse. Üçüncü maçımız, bunu kazanmamız lazım. Kazanamazsak çok kötü şeyler olacak. Yani çok kötü olacak, onu diyorum. Ya oğlum neyse. Dynamike yüzünden. Tamam. Ya imparator abim. Birader. Bu imparator gerçek değil. Anlıyorsunuz zaten herhalde de. Hayır. Kötü vurdu. Vurdu. Göktuğ, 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 Göktuğ. Yuşa, yuşa, yuşa. <laughs> Anlayan anladı. Dislike atıyor puşt.
Ben de attım. Vuhu. Hayır, yapma. Dino ölme, ölme, ölme. İnternet. Ya sinirlenmeye başlıyorum. Evet, yağmur yağıyor. Hayır. Uf, İnternet, internet. Hayır. Birisi oradan dalıyor, diğeri oradan dalıyor. Zaten on yüklüyüz. O yüzden herkes dalıyor. Crow gel buraya. Crow! İnternet babaanneni. Neyse, tövbe estağfurullah. Oğlum hayır, imparator öldü. Dino gel. Gel, vurabileceğim alana gel. Hadi ha? Yemiyor mu? Ya git. Hayır. Doğdu doğdu. İn aşağı. Hız bastım. Hayır. Orada da Piper olmasa olmuyor değil mi? Hayır. Hayır. Zehri yedim ya. Hayır, yapma yapma yapma. Bassana şu aksesuarı. Artı yedi aldım en azından. Du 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 du. Dın dın dın. Hadi gir artık. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. İnşallah internet gidip gelmez. İmparator yapma. A F K kalma. Neyse, çok sesim çıkmıyor maalesef ki. Hayır, tik yapma bunu. Allah'tan vurmadı. Vursaydı bin <laughs> yani çok şey olur. Edgar. İner misin kardeşim? Ha, indi. Hayır. Ağlama Colt, ağlama, hadi oyna. Allah'tan aksesuarı sonunda bastım ya. Basmasaydım ez. <laughs> Yapma. Tamam. İn aşağı Miko, in. Tamam mı? İn. Hayır. Aa, ölmüş. <gasps> Hayır. Yapma ya. Edgar da var.
Aldı. Tikşin kafası. Gelme. Gelme. Hayır. Edgar oradan çıkmasan var ya. Hiç yani dünya duracak değil mi kardeş? Oradan çıkmasaydın dünya duracaktı. Değil mi? Du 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 dun du du dun du dun du dun du du dun du du dun du du dun du du dun. Ya ne seçsem ki? Buldum. Yeter artık. Hazır. Hazır. Bu haritada Dino seçilmez be arkadaş. İmparator. Bak. Çok kötü. Heh, tamam. Çok kötü yaparım diyecektim. Boş ver. beş maç girdik. on dakika geçti. Allah Allah. Harbi. <laughs> Neyse. Haydi bakalım. Bunu inşallah ya ikinci ya da birinci olarak bitiririz. Birinci çok iyi olur ama ikinci de yine iyi olur. Üç tane Mortis bu haritada. Ya Grom yapma ya. Grom çok sıkıntı edecek ama bizi. Uf, tamam. Ya hayır. İki yükü de aldı yalan. Kaptırdık. Tamam boş ver, burada bir yük alamadım. Ya hayır, hayır. Yapma. Mortis orada. Oha aldı lan. Mortis. Onunu. Tövbe estağfurullah. Lan. İkisi de aynı takımda. Bir de orada Leon geliyor. Bir Mortis daha geldi. Hayır. Yapma. Aa! İn aşağı. Vurdum. Neredeyse ölüyordu oğlum. Tamam vurdum. Ne oluyor? Hayır. Dino niye ölüyorsun ki kardeş? Hop. Hop. Hayır. Ya niye duvara gidiyor ki? Üf, öldü. Lan. Dino adamsın. Bak tam doğacak zamanı buldu he. dört, üç, iki. Yes. Adamsın lan.
İn aşağı. Hayır. Hop vurdum. Yes. Dino ne yapıyorsun? Dino neler yapıyorsun kardeş? Hop. İn aşağı. Yapma. Lan. İn aşağı. Tamam. Oha oğlum dokuz yük ne? Aa, öldü. Ah, biz de öleceğiz galiba ama inşallah ölmeyiz. Ölme. İn aşağı. Crow. Search geldi. Tamam. Yapma be. Kara geceler üzerime titreyen bir çuk. Gel. Tamam. İki takım ikinciyiz sanırım. Evet. Olsun, ikincilik de iyiydi. Boş ver. Du du du. Güzeldi, yine ikinci olduk. Ya birinci olacaktık da olamadık. Çarem. <laughs> Megalodon abi kanalının adını söyleyecektim. Tim tim. Söyledim. Tim tim. <laughs> Hazır ver. Hadi lan. Heh, tamam. Tamam. Girdik bakalım maça. Kim alacak maça? Girdik bakalım maça. Kim alacak? Bakalım kim alacak maça. Du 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 du. Çok mantıksız bir şey, söz oldu ama. Aldı. Tamam. Üç yüküz. Şuraya ya yap. Oha oğlum ne ara yerleştiniz? Ya bir de şey var ya. Otis var. Oo, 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 oo. Otis. Birader. <gasps> Piper. <laughs> Altı yük Lily de var. Tabii ki. Niye olmasın ki? Hayır ya. Hayır ya. İlla her yerden biri gelecek değil mi? İlla ki. Gelmezse olmaz ki çünkü. <laughs> Ya hayır. Olamaz. Altına sıçtı. Hayır. Harbi diyorum altına. Şaka. Şaka şaka şaka. Tövbe. Üçümüz de pusmuşuz <laughs> bir tane çalıya. Duruyoruz. Crow. Bak seni aldım. İn aşağı Crow.
Ya İmparator. İmparator, İmparator, İmparator. Yes. Yapma. dokuz yük. Bir de Piper. Tek atabilir o bana. Süper atsa çok kötü olabilir. Lan atamadan öldürdük lan. Direkt ölmek istiyor sanırım arkadaş. Oğlum niye süper basıyorsun ki boş boş? Oha, hiper bastı, at artık. Oha lan. Çok iyi yere atmadı. Aga be. Ya oğlum. Piper niye oraya geliyorsun ki ya? Ne alaka ki şimdi? Ne oldu ben söyledim. Foot Teto. Kupama bakmayın, yan hesap yetmiş yetmiş lan yetmiş sekiz K zaten, bu hesabıma bakarsanız anlarsınız. altı bin dokuz ne? Bunu nasıl aldın lan? Bir dakika lan. Get the fuck is bro? Bir dakika lan. Nasıl yaptı lan bunu? Bir dakika Brock lan şey nerede? Heh, burada. Alamıyorum. Lan iki bin yirmi dörtte yaptığın şey nasıl? O nasıl olur? O da iki bin yirmi zamanlarında verilmişti. Beynim yandı lan. Ha, böyle mi koyacağım YouTube'a videoyu? Bu ne? Adam. Boş ver. Hazır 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 hazır. Ben de yapma be. Kara geceler üzerime Baz. Leon seçtim. Ez. İnşallah ez yapacağız bunları. Ve benim Stone dokuz yüz kupa olacak. Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttuğum bir şey var. O da şu ki ben Clancy'yi bin kupa yaptım. Oho! Ama videosunu çekmedim. Çünkü haftalar aylar aldı. Yani iki üç ay aldı yapmam altı yüz kupadan. Yani o yüzden videosunu çekmedim. Mortis.
İn aşağı. Öldüm. Ulan ölmedi. Du du du. Dur şuradan görünmez. Hop. Süper. Hoppa. Yoğum ben. İn aşağı Dino. Hop. Yapma, yapma. Tamam. Nasıl biliyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ne diyor lan? Oğlum. Oğlum bak. Bu annen, bu baban. <laughs> Yani ben. <laughs> Onun gibi oldu. Ya oğlum nasıl burada olduğumu falan biliyor. Oğlum Ken nasıl biliyor lan? Chat! Chat ne oğlum bu? Öldüm. Uzaklaştır. Bazı. Kank. Ya mal mısın? Yapma ama yapma bunu. Mortis <laughs> değdirseydi kötü şeyler olabilirdi. Hop ve oğlum bu ne ama ya? Hile var chat. Videomuzun yirminci dakikasına girmiş olacağız. Kan yeri son altı tamam var var var. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyorum. Çünkü bir arkadaşımıza bin kupa Brock yapması için yardım edeceğiz. Hmm. Bu da diğer hesabından Clancy kırk iki. Clancy nerede? Clancy, Clancy. kırk iki yaptıysa nasıl iki yüz altmış dokuz oluyor lan? Get off. Beynim yandı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok da kupa kasamadık. Maalesef ki yetmiş dokuz yetmiş bir, yani sekiz kupa rekor yetmiş dokuz şu an. Neyse. Hepinize sağlık e, sağlık diliyorum. <laughs> Ve görüşürüz. Bir dakika, yapamadım.